Mehmet Hoca ile kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde periyodik tabloda yer bulma ve iyonların elektron dizilimlerini öğreneceğiz. Başlıyoruz. Birinci elementimizin elektron dağılımını yazalım. Lityum 3, 1 S2, 2 S1 şeklinde toplam elektron sayısı 3 olan proton sayısını veren dizilimdir. Dizilimini bildiğinizi varsayaraktan burayı detay yaptım. Biz bunda en yüksek enerji düzeyini bulacağız. En yüksek enerji düzeyi bizim için buradaki katsayıdır. Biz buna en yüksek enerji düzeyi diyoruz. En yüksek enerji düzeyi bize periyodu verir. Dolayısıyla 2 ile bittiğinden dolayı ikinci periyotta yer alır. Ve en yüksek enerji düzeyindeki orbital S veya P ise biz buna A grubu ismini veriyoruz. D ile bitiyorsa buna B grubu ismi veriyoruz. Şimdi hocam S ile bitmiş. S ile bittiğinden dolayı A grubu diyeceğiz. Burayı da belirledik. En yüksek enerji düzeyindeki en yüksek enerji düzeyi 2S idi. Buradaki elektron sayısına biz valans elektron diyeceğiz. Valans elektron da bize grup numarası veriyor. Dolayısıyla valans elektronu da 1'dir. Yani lityum ikinci periyot 1A grubunda bulunan bir element. Gelelim iyon yapısı artı 1. Şunu söylüyoruz. Elektronu buraya yazdığını varsay. İyon yükü ile elektronun toplamı protona eşit olmalı şu şekilde ilerlediğinde. Öyleyse 3 eşittir E artı artı 1'den elektron sayısı 2 olur. Dolayısıyla lityum 3 artının elektron sayısı 2. İfade zaten sana elektron dağılımı diyor. Yani sen burada elektronu dağıtacaksın. Öyleyse 2'ye göre hareket ediyorsun. 1S 2 şeklinde dizilim tamamlanmış oluyor.
İkinci örneğimiz kalsiyum. Hocam elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 dediğiniz zaman toplam elektron sayısı 20'yi buldu. En büyük enerji düzeyi 4. 4'ten kesiyorsun. En büyük enerji düzeyi sana periyodu verir. Dördüncü periyot. En yüksek enerji düzeyi S ile bitiyor. Hocam S ile bittiğinden dolayı A grubu. En yüksek enerji düzeyindeki elektron sayısı valans elektronu veriyor. Öyleyse 2 A grubudur. Bunu da yazalım. Valans elektron 2, valans orbital, en yüksek enerji düzeyindeki orbital 4S. Gelelim artı 2 iyonlu hali. Hocam elektron sayısı 18. Çünkü artı 2 18 bize 20'yi vereceğinden dolayı. Öyleyse 18'e göre dizilim yapıyorsun. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 şeklinde sonlanıyor. Bu da bize şunu anlatmış oldu. Demek ki biz elektronu en büyük enerji düzeyinden koparıyoruz. Öyleyse 4S'den koptu, 3P6 ile sonlanmış oldu. Bir diğer örneğimiz oksijen 1S2, 2S2, 2P4. Hocam en büyük enerji düzeyi 2. İkileri alıyorum. Öyleyse ikinci periyot. Valans elektronunu söyleyelim. Valans elektronu 2 artı 4'ten 6. Valans orbitali 2S ve 2P. Çünkü en yüksek enerji düzeyini alıyorsun. 2S ve 2P'yi aldık. Öyleyse 2 artı 4 6. P ile bittiği için 6A grubu elementidir. Eksi 2'nin iyon şekli. Hocam elektron sayısı 10. Çünkü eksi 2 ile 10'u toplarsak 8'e eşit olur. Öyleyse ona göre dizilim yapıyorum. 1S2, 2S2, 2P6 şeklinde dizilim tamamlanmış oldu. Ona göre dizilim yaptığımızdan dolayı.
Fosfor 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P3 yazdığınızda 15'i tamamladık. Hocam en büyük enerji düzeyi 3. 3'ten kestik. Öyleyse 3. periyot. Valans elektronunu söyleyelim. Valans elektronu 3. enerji düzeyindeki toplam elektron yani 5. Valans orbitalini söyleyelim. Bu elektronların bulunduğu orbitaller 3s ve 3p. P ile bittiği için hocam A grubu 2 artı 3'ten 5A grubu. İyon şeklini dağıtalım. 18 elektronumuz var. Eksi 3 ile kaçı toplarsam 15 olur mantığı. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 ile 3 tane aldı ve kendini soygaz düzenine benzetti. Bir diğeri, bunlar dikkat ederseniz soygaz olmalı. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Hocam en büyük dizilim enerji burada. Öyleyse 3. periyot. Valans elektronu söyleyelim. Valans elektron en yüksek enerji düzeyindeki toplam elektron sayısı olan 8. Valans orbitallerini söyleyelim. 3s ve 3p. Öyleyse P ile bittiği için A grubu 2 artı 6'dan 8A grubu. 8A grubu soy gazdır. Soy gazlar elektron almaz ya da elektron vermez. Bundan dolayı iyon yapısı yoktur. Şimdi özel bir elementimiz helyum 1S2. Hocam zaten en yüksek enerji düzeyi 1. Öyleyse birinci periyot. Valans elektronunu söylüyoruz. Valans elektronu 2. Çünkü en yüksek enerji düzeyinde 2 var. Valans orbitalini söylüyoruz. Valans orbital 1S. Bunu da belirledik. Hocam S ile bittiği için A grubu. Bunu da tamam. Ama 2A diyemiyorsun. Helyum soygaz olduğu için 8A demek zorundayız. Helyum 8A grubunda bulunan bir element, istisnayı unutmayalım. 2A demiyorsunuz, yanlış olur. 8A grubunda bulunur.
Bir diğer örneğimiz 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D1, 21'i tamamladık. Hocam en yüksek enerji düzeyinden kesiyorduk. Kestik buradan. En yüksek enerji düzeyimiz 4. Öyleyse dördüncü periyot. Şimdi valans orbital. Valans orbital söylenirken en yüksek enerji düzeyindeki 4S'i ve sonrasındaki 3D'yi de söylüyoruz. 4S ve 3D. Öyleyse valans elektronumuz bu iki orbitaldeki elektronu yani 2 artı 1'i toplam 3'ü kapsıyor. Öyleyse 3 D ile bitmesinden dolayı B grubudur. Çünkü D ile bitenler B grubu oluyordu. Üçüncü, dördüncü periyot 3B grubu. Hocam artı 2. Şimdi buna özen göstereceğiz. Yukarıdaki dizilimi yazıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D1. Elektron koparılırken 3D'den değil en büyük olan baş kuantumdan ya da en büyük enerjiden koparılır. En büyük enerji düzeyinden kopar. En büyük enerji düzeyinden kopacağından dolayı biz 2 elektronu yani 19 olan elektronu sağlamak için 4S'ten koparıyoruz. Öyleyse son dizilim şuraya kadar aynısı 3P6 3D1 şeklinde sonlanır. 4S'ten koparıyorsun, 3D'yi sonrasına bırakıyorsun. Eğer kopacak elektron varsa şimdi 3D'den koparıyorsun. Ama öncelikle en büyük enerji düzeyinden kopar. Öyleyse 4S'ten kopar, 3D'den kopmuyor, koparmayacaksın. 4S'ten koparacaksın. Bir sonraki örneğimiz 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 demiyoruz. 4S1, 3D5 şeklinde diziyoruz. Sebebi küresel simetriye uyma ihtiyacı. Kural 4S1, 3D5'tir. Burada kuralı unutmayalım. En yüksek enerji düzeyi 4. Öyleyse dördüncü periyot. Hocam valans orbitalleri 4S ve 3D. Valans elektronu 1 artı 5'ten 6. Dolayısıyla 6 B grubu.
Artı 2'ye geliyoruz. Tekrar dizilimi yazalım. 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 3D5. Şimdi biz artı 2 ile 2 tane koparacağız. Hocam artı 1'i buradan koparıyorum. Artı 1 koptu. İkinciyi koparmak için 3D'ye başvuruyorsun. Öyleyse son dizilim 3P6, 3D4 şeklinde sonlanır. Burada da 22 olduğu için. Unutmayalım. Önce 4S'ten, 4S'teki elektronlar bittikten sonra 3D'ye başvuruyorsun koparmak için. Çinko 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10. Hocam en büyük enerji düzeyimiz 4. Öyleyse dördüncü periyot. Valans orbitali 4S ve 3D. Valans elektronu burada 2 alacaksınız. Neden? Hocam D tam dolu olduğu takdirde grup numarasına dahil etmiyoruz. Öyleyse B grubu fakat 2B diyoruz. D'yi dahil etmeden. Artı ikili iyon halini yazalım. Artı 2 iyon halinde 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10. Hocam burası 28 elektron olmalı. 2 taneyi 4S'ten koparıyoruz. Öyleyse son dizilim 3P6, 3D10 şeklinde sonlanır. Dikkat edin, tekrardan 4S'ten koptu. Bir diğeri 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 30 oldu. 4P2, 32 oldu. Hocam en yüksek enerji düzeyimiz bu. Şimdi burada 4S'ten sonra 3D tamamen dolu ve sonrasında 4P geliyor. O zaman valans orbital 4S ve 4P. Valans elektron 2 artı 2'den 4. Dolayısıyla dördüncü periyot ve P ile bittiği için A grubu ama artık D ile işiniz yok. Çünkü P ile sonlanıyor. 2 artı 2'den 4A grubu. 4 tane elektron verilmesi istenmiş. 1S2, 2S2, 2P6 şeklinde dizilimi yapalım.
Tamamladık ve burada 4 tane elektron yine en büyük katmandan, 2 tanesi P2'den gidiyor. 2 tanesi de S2'den gidiyor. Dolayısıyla 4'te 28 elektronumuz kaldı. Son dizilim 3P6 3D10 ile sonlanacaktır. Arkadaşlar, soru çözmeyi ihmal etmeyin. Bu konuyu periyodik tabloda yer belirleme olarak biliyorsunuz. Elektron dizilimi ile ilgili örnekler çözelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.